Haydi haydi haydi.
Anlıyorum.
Haydi haydi. Ta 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 uzattın uzattın. Ta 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 ta.
Abi öyle bir dal yok.
Bak al buna konuş Cevdet'i sağa doğru çevirttirme bana. Nasıl olmuş gözlük?
Yani niye abi?
Niye taktın? Böyle bunu takınca ışıklar mışıklar yansıyor ya. Beni sevenler böyle klip çekiyorum falan zannetsin kafası. Yönetmenlik işine gireyim.
Ne yapıyorsun abi?
Yönetmenlik işi.
Abi yönetmenlik nereden çıktı ya?
Tamam tamam ben her şeyi yapabilirim oğlum, beni biliyorsun. Benim bir potansiyelim var. Her boku yapabilirim yani, sorun yok.
Abi anlıyorum onu.
Tamam tamam. Ayrıca ne oldu canım? İhbarı mihbarı çektiler geriye galiba.
Çektiler. Sen çektiler abi de sen nereden biliyorsun?
Galiba çektiler. Oğlum benim her tarafta dostum arkadaşım var. Kimseye çaktırmıyor. O yüzden seninle samimiyet kurma. Onlarla samimiyet kurmuyor. Tamam tamam.
Sen mi yaptın abi?
Bakanlıkta arkadaşım var. Ale dedim, halletti sağ olsun.
Abi ne diyeyim ben sana ya? Helal olsun vallahi o zaman.
Sağ olsun. Hepsinin bende bir borcu var. Sağ olsun, ödüyor.
Hayır çünkü ihbar geri çekilmekle beraber bizim kel geldi beş yüz lira daha zam yaptı.
O kelle bir şey yapacağım ben. Ona bir merhem bulacağım.
Ona, ona da bir şey yaptın abi.
Ona bir merhem bulacağım ben.
Cevdet merhaba.
Al canım buraya konuş.
Hayırdır abi diyeceğim, üstün başın yine böyle diller taşlar. Senin
Dediğim gibi yönetmenlik işine gireyim.
kıyafetle ne ilgisi var?
Böyle işte entel kuntel işler. Aradım bir aycımı, dedim ki yönetmen oluyorum oğlum dedim. Ne yapayım dedim. Vücut yapacağım dedi. Başka dedim tişört mişört böyle alaylar dedi, takılacağım dedi. Ondan sonra ha karga marga var.
Evet, onun karga tişörtleri var evet.
Ondan sonra ben de dedim ben de kendi kuşumu çizeyim mi dedim tişörtün üstüne. Senin dedi kuşun cinsi ne dedi. Hiç girme oralara dedim. Tamam tamam dedi. O da benim gibi konuşuyor. Kapattık telefonu. Neyse ilk projemi açıklayayım. Heyecanlı mısın?
Yani
Ben de çok heyecanlıyım. Türkiye'de Matrix'i çekiyor. Tamam tamam.
Türkiye'de Matrix mi çekiyorsun?
He ben çekiyorum.
Abi ne alakası var?
Böyle işte dış dünya yansıma falan, insan insanlık, Zion gezegeni falan, Nebukadnezar böyle bir gemi ismi.
Çok iyiymiş abi.
Bunların hepsinden böyle çalma çırpma, esinlenme falan böyle olaylar.
Ha, standart yani.
Ha Neo'yu Cengiz Küçükayvaz oynatacağım.
Çok güzel seçim.
Anla, Trinity'yi sana düşünüyorum. Ondan sonra bakacağız işte biraz seni toplayıp keseceğiz, bir hele bir şeyler yapacağız.
Abi benden Trinity olur mu Allah'ını seversen? Anladım abi. Mur Morpheus kim oyuncu?
Murphy'si de onu bir onu çok düşündüm. Onu çok düşündüm. Henüz tam bir karar veremedim. Bakıyorum ona şu anda.
Abi hayırlı olsun, geliriz abi.
Tamam. İşte böyle bir olaylar yapacağım. Ondan sonra bir ay dedim ki, bir ay dedim gel dedim yanımda dedim. Benden dedim iş öğren dedim. Hiç ağza alınmayacak şeyler söyledi bana telefonda.
Doğal olarak.
Haklı olduğunu düşündüm. Hiç konuşamadım. Kapattım telefonu. Tamam dedim.
Adam bir yılda beş film çekti abi.
Tamam dedim. O da nasıl yapıyorsa bu işleri hiç anlamış değilim. Ben bugün başlıyorum. Yaptığım hesaplamalara göre sekiz on sene içinde filmi çekebiliyorum.
Ha, on senesi iyi abi.
Evet, işte bakacağız yani böyle kadroyu oluşturmaya çalışıyorum şu anda. Ondan sonra bir tane şey lazım, medyum medyum lazım. O işlere bakıyorum. Belki e, bu şeyler Rezan Kiraz'da falan belki o şeylere. Böyle havalar kafalardayım yani şu anda.
Abi filmde hayvan filan gerekirse ben sağlarım onu yani.
He olabilir evet. Ben zaten hayvan gerekirse önce ben oynarım diye düşünüyorum. Espri bu.
Evet abi çok <laughs> komik.
Aldın yakaldın.
Aldım abi.
İşte böyle olaylar yani kafam çok karışık. Matrix'i mi yapayım diyorum yoksa diyorum ne bileyim işte böyle Avatar mı diyorum. Öyle aralarda gidip geliyorum.
O, o tarz bir film yapacaksın ama.
Büyük düşünüyorum.
Onu fark ettim abi.
Çok büyük düşünüyorum.
Çok net fark ettim abi.
Ondan sonra olaylar bu.
Kol- kolay gelsin abi. Hani ben de sette mette böyle çay çorba bir şey lazım olursa.
Mal mısın oğlum sen de? Ne yönetmen lan? Ben kim yönetmenlik kim oğlum? Her boktan da anlayacak değiliz artık ya.
Ya bence de abi senden zaten olmaz yani.
Ben sana ne söylesek sen de kabul ediyorsun.
Ha, bence senden olmaz abi.
Kendi fikrin olsun oğlum. De ki abi de olur mu öyle şey de?
Kendi
Hıyar mısın sen de? Bir konuş ya.
abi olur mu öyle şey ya? Hıyar mısın? Ya senden var ya bir bok olmaz ya.
Tamam oğlum sen de abartma. Bokunu çıkardın hemen.
Ben abi konuş deyince konuşurum. İlk bölümleri hatırlıyorum. Gelip burada kırk tane trip yapıyordun bana.
He, ama seni o zaman da tanımıyordum. Şimdi tanıyorum.
Anladım.
He, işte böyle can sıkıntısı yani. Sen ne yapıyorsun? Var mı bir sıkıntın?
Yok aynı standart.
Ey tamam bir sıkıntı mıkıntı olursa şey yap bana.
Tamam.
Oğlum bana bir iş bul lan. Çok sıkılıyorum oğlum.
İş bulayım abi.
He.
Bakayım tamam.
Tamam ben gidiyorum, ara beni.
Bir sosyal mesaj? Yok diyorsun. Anladım. Genel olarak tamam abi.
Abone olmayı unutmayınız.